Şart isimleri, ismu şart denilir. Men, eyyü, haythuma, eyyane, keyfema, meta, mehma, ma, izma, enna, eyne, in. Şimdi bunları şöyle teker teker örneklerini okuyalım. Şarttır. Muzari fiilleri cezimli yapar. İki tane. Men yuzakir yencah. Müzakere eden kazanır. Başarılı olur. Eyyü kitabin takra testefid minhu. Hangi kitabı okusan, takra, sen okusan hangi kitabı testefid min, ondan istifade edersin. Haysuma tekun ettali ala halik. Nerede olursan ol senin haline muttali olurum, bilirim. Eyyane te'ti ukrimke. Ne vakit gelirsen sana ikram ederim. Keyfema teclis eclis. Nasıl oturursan ben de otururum. Meta tusafir ezurke. Ne zaman sefere çıksan seni ziyaret ederim. Mehma tef'al min şerrin tendem. Şerden ne zaman bir şey yapsan pişman olursun. Ma tef'al min hayrin tecidhu. Hayırdan ne yaparsan onu bulursun. Tecidhu. İzma tusafir tahsul ala tecribe. Ne vakit sefer yaparsan tecrübeyi hasıl edersin, kazanırsın. Enna tusafir tecid menzilen. Nereye sefer yaparsan bir menzil, bir ev bulursun. Eyne tezheb etba'ke. Nereye gidersen sana tabi olurum. İn tesduk tuflih. Tasdik yani doğru söylersen, doğru konuşursan kurtulursun.